Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şeytanı arıyoruz. Evet, altı yüz altmış altı şeytanı arıyoruz. Ee, başlayalım.
Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed. El
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çalıyor.
Alo, kimsiniz amına koy?
Alo, merhaba. Nasılsınız?
Ne diyorsun lan değişik? Lan gelirse morayı ağzına
Şeytan arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dur.
Beni arayacak götün varsa ben de seni çarparım.
Şeytan. Alo, merhaba şeytan.
Ah, çarpılıyorsun şu an.
Nasılsınız? Hayır.
Ah, al sana.
Hayır, ah.
Al.
Ah. Ne oluyor? Arkadaşlar az önce bayıldım. Bilmiyorum ne olduğunu. Şeytanı aradım. Bayıldım arkadaşlar. Oha! Kapı oynadı. Arkadaşlar kapı oynadı. Ben kapatıyorum videoyu. Çok uğraştım bunun, bunun için. Şeytanı aradım. Te, e, çok riskli bir işti bu. E, her an çarpılabilirim. Çarpılırsam video gelecek arkadaşlar. Unutmayın. Like gelirse çarpıldığım videoyu da atacağım. Umarım bu sivilce olmuş. Çarpıldığım videoyu da atacağım arkadaşlar. Umarım like gelir. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı unutmayın.